Levent sağ ol, teşekkür ediyoruz.
Merhabalar, rica ederim.
Şurada iki satır konuşalım ya.
Tabii buyurun.
Fatih'i gönderdin mi?
Fatih buralarda abi.
Bir de onunla iki satır konuşsaydık. Nasıl çekeceğim? Levent, sizin burası benim bildiğim bu dördüncü tadilat mı? Beşinci tadilat mı?
Bu dördüncü.
Ben buraya ilk geldiğimde bu arkadaydı oturma yerleri falan.
Evet. Doğrudur.
Sonra yukarısı açıldı.
Doğru. Evet.
Efendim yukarıya alındı.
Hı hı.
Bir sonra bir bina komple bir yıkıldı.
Yıkıldı. Doğrudur.
Yeniden yapıldı.
Evet.
Artı son hali dedik. Ondan sonra bu yakınlarda Ramazan öncesi mi bir daha bir neredeyse tamamını soydunuz, yeniden yaptınız.
Yani şimdi aynen öyle, evet.
Fast food'u yukarı aldınız falan. Şimdi benim bu Van'da ilk geldiğim mekanlardan biriydi.
Doğrudur.
Sonra bu merdivenler yapıp oturmalar yukarıya alındı. Benim de dizimde problemler çıktı. 2-2,5 sene bastonla gezdim.
Haklısın.
Yukarılara çıkamadım merdiven. Burada da oturacak yer olmayınca ayağımız kesildi.
Doğrudur. Evet.
Sonradan da şeker çıktı. Şeker hastalığı olunca gelemedik.
Evet, çok geçmiş olsun.
Levent, isim soyad kendini kısaca tanıtır mısın?
Ben Levent Çezik, 1970 doğumluyum. 1974 yılından beri Van'da Cumhuriyet Caddesi'nde bu işletmeyi işletiyoruz. Tabii babadan kalma bir meslek bu. Bir de
Bu ilk hali gene babanın mıydı yoksa babam burada mıydı yoksa kurup siz mi?
buradaydı. Ya ilk açtığımızdan beri babam yapmıştı.
Hı. Hı. Hayatta mı?
Babam rahmetli oldu 2004 yılında.
Allah rahmet eyler inşallah.
Sizinkilere de rahmet etsin. Şimdi demin siz burada birkaç tadilat yaptınız diye bir şeyler sordunuz.
Evet.
Şimdi bizim mesleğimiz öyle bir meslek ki kendini yenilemediğin süre içerisinde her zaman geri kalırsın.
Doğrudur.
Bir de hizmet sektöründe müşteri, insanı memnun etmek kolay bir şey değil. Yani o yüzden bizim bu sektörde her zaman yenilikçi olmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Daha ürünlerde olsun, dekorda olsun, konsepte olsun farklı farklı şeyler yapmamız gerekiyor. Bu müşteri memnuniyeti. Bizim için en önemli olan şey.
Kesinlikle.
Her şeyden önce müşteri memnuniyeti.
Galiba waffle'ı bana ilk getiren de sizdiniz.
Evet, yani ilk çıkan bizim şöyle prensibimiz var. İlk çıkan ürünleri ve kendimizi geliştirmek için ilk çıkan şeyleri her zaman takip ediyoruz.
Bir ara Ankara'dan falan ustalar getiriyordunuz.
Şu anda da ustalarımız Ankaralı, pasta ustalarımız Ankaralı, tatlı ustamız Antepli. Yani elimizden geldikçe bir şeyler yapmaya çalışıyoruz burada.
Bu yan binanın terasını da katmışsınız. Oranın da inşallah mülkiyetini alabildiniz mi?
Yok, oranın mülkiyeti değil.
Orası kira.
Dostlarımız sağ olsunlar, terası açtıktan sonra küçük geldiği için orayı da bize şey yaptılar.
Çok, çok güzel olmuş.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ama gece biri geçti mi geçmedi mi? Geçmiş ya.
Gece saat
Tabii millet sokaklarda.
1.30, saat 1.30.
Gündüz maşallah burası full çakıyor bildiğim kadarıyla.
Ya bu akşam zaten geç saat olduğu için müşterilerimiz artık yavaş yavaş evine çekiliyor.
Tabii.
Normal şartlarda saat 8'den sonra 9'dan sonra teras katımızda yer olmuyor.
Doğrudur.
Fatih buradaysa iki satır konuşalım, değilse artık selam söylersin.
Fatih Bey yok herhalde.
Biz kaçtık.
Aleykümselam başına.
Sağ ol. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Hay hay. Çok teşekkür ederim. İyi bayramlar diliyorum.
Hoşça kal.